Kelimemizin ilk harfi S.
Serap, S E R A P.
Serap.
Süreç, S Ü R E Ç.
Gelsin bakalım. Maalesef.
Sonuç, S O N U Ç.
Sonuç yardım eder mi bize? Aslında biraz etti.
Sonat.
Yetişemedik. Emre, bir deneme hakkımız var.
Somon. S O M O N.
Valla benim de aklımdan somon geçiyordu. Somon olabilir mi? Neden olmasın? Bu sefer de Betül güzel getirdi.
Evet.
Emre tamamladı. Şimdi efendim Emre için bu etabın son, belki de yarışmanın son. Beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz nasılmış? Buyursunlar. İlk harfimiz M.
Malik. M A L I K.
Malik.
Müsil. M Ü S I L.
Müsil. M Ü S İ L. Sözlüğümüzde yoktu. Betül, üç hakkımız var.
Müzik, M Ü Z I K.
Müzik deneyelim.
Minik, M I N I K.
Minik gelsin bakalım yardım edecek mi? Ne yazık ki etmedi. Son hakkımız Betül.
Meriç, M E R I Ç.
Meriç. M E R I Ç. Maalesef değildi. Neymiş acaba?
Motif.
Motifmiş.
Kolay değildi, evet.
Hay Allah. Bu arada e, müsil, orada bir H lazım. Müsil.
Öyle mi?
Tabii yazılırken orada bir H gerekiyor.
Hmm. Müsil. Doğru.
Müsil de ama olsun. Şimdi kelimelerimiz bitti. Merak ediyor muyuz neler biriktirdik?
Aa, evet.
altı bin dokuz yüz altmış liradayız Emre. altı bin yedi yüz yirmi liradayız. E, Betül, bu bize şunu gösteriyor efendim. Ne yazık ki benim en sevdiğim noktaya geldik. Kim bu on iki harfli puzzle kelimemizi bulursa bizimle beraber finale gelecek. Heyecanlı bir an. Az önce de söylediğim gibi ilk harften önce butonlarımız çalışmaz. İlk harfi gördüğümüz anda kullanabiliriz. İki takıma da bol şanslar. İpucu cümlemiz şöyleymiş. Buyursunlar. Bugün hiçbir şey yapasım yok. Evimde Lingo Türkiye izleyeceğim demişiz. İlk harfimiz M.
Miskinleşmek.
Miskinleşmek. Neden olmasın?
Bulmuş muydun bastığında?
Ee, bir iki saniye bekledim. E, harflerin yerine oturtmayı. Ondan sonra bastım.
Tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Betül gelmiş miydi?
Yok, hayır.
Daha gelmemiş miydi? Açık söyleyeyim, ben de bir, bir iki harfe daha ihtiyacım vardı.
Biraz daha düşüneceğim.
O yüzden tebrik ediyoruz Emre'yi ve tabii ki İdil'i de. Işıl Su seni de masaya alalım. İdil seni de masaya alalım. Sizlere geleceğiz arkadaşlar. Zaten finalde beraberiz. Bence çok güzel yarıştık. Son ana kadar oyunun içindeydik. Işıl Su sen öyle düşünmüyorsun gibi.
Biraz dört harfler beni üzdü. Evet.
Ama bence gayet güzeldik gerçekten.
Güzel, eğlendik.
Betül sen neler söyleyeceksin?
Güzeldi, ben eğlendim. Işıl'la katıldığım için de mutluyum.
Ne güzel arkadaşlar. Biz de sizi tanıdığımız için mutluyuz. İki tane hocamız bugün bizimle beraberdi. Çok da tatlılardı. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Efendim biz İdil ve Emre ile beraber Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edeceğiz. Lingo Türkiye'de efendim final etabındayız. İdil ve Emre miskinleşmekle kendilerini finale attılar.
Evet.
Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bu etapta size çok iyi bildiğiniz üzere ilk önce dört, beş ve altı harfli lingo kelimeler soracağız. Eğer bu yüz yirmi saniye içinde dört harfli lingo kelimeyi bulursak kasamızın yarısı olan dört bin yüz seksen bizim olacak. Hiç hız kesmeyeceğiz, devam edeceğiz. Sonra efendim arkasından hemen bir beş harfli lingo kelime soracağız. Onu da yakalarsak kasamızda biriktirdiğimiz sekiz bin üç yüz altmış bizim olacak. altıyı bilemesek bile bu bizde ama hemen arkasından altı harfli bir lingo kelime soracağız. O kelimeyi de yakalarsak sekiz bin üç yüz altmışın iki katı olan on altı bin yedi yüz yirmi liraya ulaşmış olacağız. Tam orada bir süremize bakacağız, bir değerlendirme yapacağız. Ve yedi harfli süper lingo kelimeye devam edelim dersek ki kendisinin tek başına değeri elli bin liradır. Onu da yakalarsak Emre, bugün buradan toplam altmış altı bin yedi yüz yirmi lirayla ayrılabiliriz. İdil iyi.
İyi iyi. Böyle görünce beğendim şimdi. <laughs>
<laughs> Güzel güzel. Güzel. Ama şöyle yapalım. İlk başta şu dört beş altıyı her zaman söylüyorum. Bir halledelim.
Hı hı.
Sonra orayı zaten bir hesap kitap yaparız.
Evet.
Hadi bakalım o zaman şimdi İdil ve Emre için final etabının dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi Ü ve süremiz başladı.
Ümit. Ü M I T.
Hemen gelsin Ümit. M var orada değil.
Üzüm. Ü Z Ü M.
Üzüm gelsin, Ü Z Ü M.
Üzme. Ü Z M E.
Üzme olabilir mi?
İdil memnun muyuz? on yedi saniyede dört harf çok iyi.
Gayet iyi, gayet. Fena değil, evet. <laughs> İyiyiz, iyiyiz.
İyiyiz. Üçüncü denemede buldu adam.
Evet.
Evet, gayet iyi bence.
Daha ne yapsın?
Daha ne yapsın? <laughs> Çok güzel geldik arkadaşlar. E, dört harfli kelimeler bazen en çok zaman kaybettiğimiz yer oluyor. Ama biz on yedi saniyede tamamlayarak kasamızın yarısı olan dört bin yüz seksen liraya ulaştık bile. Elimiz boş gitmeyeceğiz ama devam edelim.
Evet.
İdil ve Emre için final etabının beş harfli lingo kelimesi geliyor şimdi ekrana. Bakalım ilk harfi neymiş? Kelimemizin ilk harfi P ve süremiz başladı.
Pazar, P A Z A R.
Pazar gelsin.
Hmm. Plaza, P L A Z A.
Plaza P L A Z A. seksen dokuz saniye kala plaza cevabını da bulduk. Tebrik ediyorum Emre.
Teşekkürler.
Şimdi İdil'e yardımcı olmak için Almanca kelimelerle devam edeceğiz.
<laughs> Biraz ben de konuşayım.
Çok iyi, çok iyi. Ne yapıyorsanız aynı şekilde
<laughs>
Evet, evet
devam edin.
Aynen.
bence de.
Çünkü bu cevapla birlikte kasamızda şu ana kadar biriktirdiğimiz efendim sekiz bin üç yüz altmış lira cebimizdedir.
<laughs>
Gayet güzel. seksen dokuz da çok iyi. Hadi şu altıyı da hızlı bulalım madem. İdil'in tam devreye gireceğini hissettiğim yer burası.
Umarım.
Harika gidiyoruz. Hiç moral bozmak yok. Efendim İdil ve Emre için final etabının altı harfli lingo kelimesi şimdi geliyor ekrana. Bakalım ilk harfi neymiş? Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi K.
Kasaba. K A S A B A.
Gayet güzel kasaba deneyelim.
Karton, K A R T O N.
Karton gelsin bakalım yardım edecek mi?
Wow.
Ne olabilir?
Kartal. K A R T A L.
Kartal mıdır cevap? E neden olmasın? Şimdi ben sizi tebrik ediyorum. yetmiş üç saniye kala kartalı da bulduk. Ama ben de bir tebrik bekliyorum. Ne dedim? İdil'in tam devreye gireceği yer dedim.
Kesinlikle.
Vallahi İdil de kasabayla güzel başlattı. Kartal'la da bu işi bitirdi. Arkadaşlar, kasamızın iki katı olan on altı bin yedi yüz yirmi lira şu anda cebimizde.
Evet.
Süremiz de çok iyi. Ne kadar vardı hatırlıyor muyuz Emre o heyecanla beraber?
seksen iki saniye galiba.
yetmiş üç de olabilir
<laughs> yetmiş üç müydü?
Ben gene bir Emre'ye
galiba.
<laughs> seksen iki mi? Ben de hatırlamıyorum.
İdil'e kalsa yüz on saniyemiz falan daha var. yetmiş üç saniyemiz var.
Pardon.
<laughs> Olsun, yetmiş üç saniye yani yarılamamışız bile.
Ya bu da işte biraz bizi e, düşündürüyor. Biraz az zamanımız olsaydı çekilirdik. Biraz fazla da zamanımız olsaydı devam ederdik.
Evet.
Çok ortalarda bir zaman bizim için.
Orta mı?
Evet. <laughs>
Sevgili seyirciler, şimdi ben bir sesli dile getireyim.
Devam mı?
yetmiş üç saniye ile yani ilk üç kelimeyi yetmiş üç saniye kala bitirmek bir kere çok iyi bir netice.
Evet.
Evet, bir riske atacağımız bir meblağ var ama bir taraftan da yetmiş üç saniye gerçekten iyi bir süre.
Evet.
Hani bu kadarını söyleyip ben kenara çekiliyorum. Siz bence aranızda bunu istişare edin.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Tamam. Bu kadar. Deniyoruz.
Bu muydu istişare?
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ne olursa olsun bence çok doğru bir karar verdiniz.
Hızlı karar verdik, evet. Deniyoruz.
Çünkü süremiz çok iyi.
Evet.
Ben kocaman bir moral alkışı alıyorum İdil ve Emre için. Hadi yaparız.
Evet.
Bol bol türetelim. İlk denemeden sonra sıkışırsak değiştirebiliriz ama düşünecek zamanımız da var.
Evet.
Hiç heyecan yapmıyoruz. İdil. Soluklandık. İdil ve Emre'nin yedi harfli süper lingo kelimesine hazırız. Artı elli bin liradır değeri. Hadi buyursunlar bakalım ilk harfi neymiş? Gelsin. Kelimemizin ilk harfi. N, süremiz başladı.
Nereden? N E R E D E N.
Nereden?
Evet.
E'nin yeri doğru, R orada değil.
Hı hı. Pas. Pas.
Pas diyelim, evet.
Pas. Evet.
Gelmiyorsa pas diyelim. Neymiş? Nilüfer'miş.
Aa, çok da basitmiş.
Hemen geliyor yeni kelime. Hiç takılmayın. M ile başlıyor. Söyleyelim bir kelime, bulalım.
Müzika, müzikal. M Ü Z I K A L.
Müzikal. M Ü Z I K A L. Müzikal. Gelsin yeni bir deneme.
Masalsı. M A S A L S Ö.
Masalsı gelsin bakalım. Hadi yardım etsin bize.
Maşrapa. M A Ş R M A Ş R A P A.
Deneyelim efendim maşrapayı. A P A. O R nerede olabilir? O R nerede olabilir?
Aa, evet.
Sonlara doğru olsa belki.
Murtaza. M U R T Z.
Merhabaymış.
Aa, evet.
Ya.
Yani hadi diyelim ki Nilüfer bizi zorladı ama maşrapadan sonra artık ben onu
Evet.
Murtaza dedim.
Bu...
Evet.
Arkadaşlar bu merhaba gelirdi.
Gelirdi evet. Neyse, sağlık olsun. Buraya kadar gelmek ve bu tercih yapmak da bence önemliydi.
Evet.
İçimizde kalırdı çünkü.
Kesinlikle.
Aynen.
Kesinlikle.
Evet.
İdil.
Ben akşam nasıl yatacağımı düşünüyorum şimdi. <laughs>
Şöyle düşünerek yatarsın belki de. Biz bugün Lingo Türkiye'ye geldik. Bence eğlendik.
Tabii ki.
Evet, kesinlikle.
Çok çok güzeldi her şey.
Güzel bir arkadaşlık edindik burada.
Evet.
Yarışmayı kazandık. Bunu unutmayalım. Finale geldik. Finalde de sonuna kadar gittik. Bence denemeye değerdi.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle.
Katılıyorum.
İyi ki geldiniz.
İyi ki geldik.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ağırladığınız için de teşekkür ederiz bize.
Evet.
Biz teşekkür ederiz.
Mükemmel bir gündü bizim için. Çok sağ olun.
Ne güzel bunu duymak bile bizim için çok keyifli. Arkadaşlar size hayat boyu başarılar diliyorum. Keşke elimiz daha dolu dolu gitseydik. Ben de çok mutlu olacaktım ama ne yapalım olsun.
Evet.
Biz Adanalılar genelde çok arkamızı dönüp bakmayız.
Bakmayız, evet evet.
Aynı yerden devam ederiz.
Devam.
İdil de ona eşlik edecektir.
Evet.
Aynen öyle.
Efendim biz olsaydık o merhabayı tekte bilirdik diyorsanız. Çünkü evde bazen çok kolay söyleniyor. Sizleri de burada ağırlamak isteriz. Şimdi de konuştuğumuz gibi en azından çok güzel bir zaman hayattan çalacağımız bir saat burada hepimizin olur. Lütfen sizler de şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden bizlere başvurun. Gelin burada yeni tanışıklıklar edinelim. Güzel zaman geçirelim. Ayrıca bizden ayrılmayın. Ee, ana haberle T R T bir'de yayınlarımız devam edecek. Ve hem sizlere hem de seyircilerimize her zaman olduğu gibi şunu söylemek istiyorum. Sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.